Üçüncü geleneksel FIFA Çilingir Turnuvası Xbox.
Topu Pichie Rich'e atıyorum.
Rastarules'un attığı topu ben tuttum. Nerede tuttum? İTÜ Bahar Şenliklerinde tuttum. Bugün FIFA Çilingir Turnuvası'nın Dünya Kupası elemeleri öncesi ben de Merthan Yalçın gibi saçmalıyorum şu an.
Sokakta olduğumuz için ekip de cıvıttı.
Üçüncü geleneksel Xbox 360'ta oynanan FIFA Çilingir Turnuvası bugün nerede? Bugün İTÜ Bahar Şenliklerinde. Bugün çekirdek kadro oynayacağız. Pichie Rich, Rastarules, Dünya Yıldızı ve bendeniz Merthan Yalçın FIFA Çilingir Turnuvası'nda hayatımıza bir şekilde devam edeceğiz.
Dünya çapında birçok üniversitenin mütevelli heyetinde ben de bulunuyorum. Gerek Harvard olsun, gerek Oxford olsun bu tarz üniversitelerdeki eğitime elimden geldiği kadar destek veriyorum. Aynı zamanda Baba Beni Okula Gönder kampanyasının da en büyük destekçilerinden biriydim. Bugün İTÜ'de Bahar Şenlikleri olarak adlandırılan organizasyonu gördükçe gençliğe gerçekten üzülmüyor değilim.
Üniversite ve gençliğin son durumu sadece klasik açık hava panayırında kebap kokusu, başka bir şey yok. Sırf duman, klasik. Başka bir şey yok. Kebap kültürü.
Şimdi açık havada turnuva yapılıyor diye herkes böyle oksijeni içine çekti. Beyinleri çalışıyor. Galiba turnuva biraz daha şiddetli geçecek bu sefer. Ellerimiz Xbox kumandalarına henüz alışmadı. Benim alışmadı. Herkesin evinde Xbox var. Benim evimde de var. Fakat ben oynayamıyorum. İş güç, ben çalışıyorum. Çocukların karnını doyurmak için yapacak hiçbir şey yok. Pichie Rich zaten hiç işi gücü yok. Para pul içerisinde yüzdüğü için hiçbir şey yaptığı yok. Evde oturup oyun oynuyor. Başka bir şey yok.
Bugün Uruguay alacağım. Suarez ve Cavani ile forvet hattında çok etkili bir takım. Bence bu Dünya Kupası'nda büyük sürpriz yapacaklar. Kalede Muslera ve defansta tanıdık bir isim Diego Lugano.
Belçika benim Dünya Kupası'nda favorim. Yani genç bir takım, yaş ortalaması 21.
Koşan bir takım, Benteke'nin olmaması problem değil ama bugün Benteke var. Nasıl Türkiye varsa Benteke de var. O yüzden şampiyonlukta iddialıyım, klasik. Kupayı alır giderim.
Xbox 360'la sanırım son turnuvamız. Ondan sonra Xbox One'a terfi edeceğiz. Çünkü artık Türkiye'ye Xbox'a geldi. Dünya Kupası öncesinde şu anda milli takımlarla oynayacağız ve bendeniz İspanya'yı alıyorum.
Ben yine vatan borcu, memlekette para kazanıyorum şu anda, dolayısıyla Kubalı olmama rağmen Türk'üm. Türk milli takımını alıyorum. Fatih Hoca çok çabaladı ama Dünya Kupası'na katılamadı. Al Xbox 360'da FIFA 14 Brezilya'da ben takımı soktum. Ne olacak? Dünya şampiyonu olmak için oynuyoruz bugün. Belçika var, Rastarules var, Uruguay var, Pichie Rich var, İspanya var, Merthan Yalçın var. Türkiye'yi sonuna kadar temsil edeceğim ama bu sefer uzun zamandır ilk kez iddialı değilim. Sadece düzgün top oynayacağım.
Rakiplerimden tırstığımı söylüyorlar. Ne zaman tırsmışım? Benim hayatta tırstığım bir şey mi var? Merthan Yalçın'ım ben. Reisiyim ulan ben. Reizi.
Çekinmiyorum. Artık FIFA konusunda rakiplerden çekinmiyorum. Bu sefer FIFA'ya alıştım. Oynadığımız konsol değişti.
Bugün Merthan Yalçın'ın alacağı takım İspanya ve kendisinden hiçbir şey beklemeyin. Her zamanki gibi patates. Çilingir'e devam dedi kendisi. Duymamış olabilirsiniz. Rastaruz'un alacağı takım Belçika. Gene Dünya Kupası'nda büyük sürprizlere gebe bir takım. Ama ondan da ikincilik dışında bir şey beklemeyin. Dünya Yıldızı'nın alacağı takım Türkiye. Zaten Türkiye'den bir şey beklemek gerçekten Godot'yu beklemek gibidir. Ve Godot'yu beklemenin ne anlama geldiğini bilmiyorsanız bahar şenliklerinden uzak durmalısınız. FIFA Çilingir Turnuvası'na hoş geldiniz. Yeah. Yeah.
Türkiye'den bir şey olur mu olmaz mı? Turnuva bittiğinde göreceğiz ya. İddialı değilim ama Türkiye'den bir şey olur mu olmaz mı turnuva bittiğinde göreceğiz. Yeter artık, futbol başlasın.
Sick and tired of the rat race, of the pressure and this frantic pace.
İşte bu!
Bir tane atak diyorum.
Burak Yılmaz! Oğlum o ne lan?
Terbiyesizsin ya.
Hayatında boom kullanmamış.
Sabahtan beri top bende ya.
Rasta! Hayatında boom kullandın mı? Sevinin çocuklar.
Baya korktu gol attı abi.
Burak Yılmaz'ın harekete bak!
Bu ne lan? Böyle gol mü olur be? Futbol mu lan bu? Nereden döndü lan o?
Hareket bak!
Bu ne lan? Bu ne lan? Ya bırak.
Fazla konuşma. Hadi ooo!
Bu ne oğlum? Bu ne lan?
<laughs>
Bu ne oğlum?
Şahane şahane.
Let's break the rules, let's break the mold. Sex, drugs, rock and roll. Let's get wild and lose control.
Aha gitti. Aha gitti. Aha gitti. Aha.
O ne? Ya işte bu!
İşte hayır!
Hakkı, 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 hakkı.
Hayır, neresi hakkı be?
Fazla konuşma!
Ya inanılmaz be! Nereye konuşma?
Fazla konuşma!
Konuşma!
Ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Gel gel, gel yenileri gelsin gel.
Terbiyesizsiniz ya.
Let's break the mold. Sex, drugs, rock and roll. Let's get wild and lose control. Nothing matters now. Just let it go. Live it like.
Dünya Kupası turnuvasının ilk ikinci maçında Rastaruz'la Pichie Rich karşı karşıya. Rastaruz Belçika, Pichie Rich de Uruguay'ı aldı. Ben niye olayları kendimi dışında tutarak anlatıyorum diye sorarsanız, çünkü ben 4 kişilikliyim. Bakın 1 değil, 2 değil, 3 değil. 4 kişilikliyim.
De Bruyne gidiyor Caceres. Caceres yetişmeye çalışıyor, olmadı, nefis pas. İkinci direkte adam bekliyor. Kesti ortayı, çok iyi.
Ya bu ne ya?
İnanılmaz. Gol, gol hazırlan. Attı ve gol. Benteke. İnanılmaz. Tribünlerden de sahaya giren birisi vardı. Top havada dondu kaldı. Benteke yine de konsantrasyonunu yitirmedi ve yere çarptı. Yalnız bayağı iyi vurdun ha kafayı. İki kere üç kere mi tıkladın? Üç kere mi iki kere mi? İki. Ondan sonra da hareketini yapıyor.
Oy! Neler oluyor? Neler oluyor? Rasta imzayı attı. İmzayı attı. Bir Rasta Rules imzası. Axel Witsel. Aa, hocası da coştu. Dedi ki olmaz böyle bir şey dedi. Tribünler, Belçika sokakları coştu.
Yıkılıyor. Bu ne oğlum burada? <laughs>
Belçika, oy! Ya oğlum gerçekten olmazmış lan. Öf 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 öf. Yeni Dünya Kupası topu yüzünden mi oldu acaba diye soru işaretleri var. İnanılmaz dıştan çektirmeli. Orta vurdu, o da 3. Yalnız belli ki Rasta FIFA çalışıyor. Belli oldu. Ağır idman yapıyor son haftalarda. Belli oldu. Hiç Xbox dinlemiyor. Bitirici vuruşlar ardı ardına geliyor. Ne oluyor lan?
Godin. Bir kırmızı kart geldi. Cavani ikinci kırmızı kart. Uruguay
Buradan maçı verirsem rezil olurum ya.
3 kişi. <laughs> Uruguay 3 kişi.
İşte bu. 3-3-3-0. Belçika evde. Belçika
Whoa, just another evil rockstar.
Türk dibine girdi. Şahane girmiş kardeşim.
Javier Bardem sol kanatta Robert De Niro'ya. Sağdan ileri doğru atak yapan.
Hayır hayır hayır. Yok öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya. Ucuz! Yalan, pas mıydı şut muydu? Pas mıydı şut muydu? Doğruyu söyle. Şut!
İnanılmaz gol!
Berbatsın. Kaleye vurdu, arkadaşına asist oldu. Peki.
Dembele! İşte Belçika'nın teknik direktörü, ismini bilmesek de ve zenci Belçikalı Türk.
Oo Manita.
Memelerinde Türk bayrağı.
Böyle kız yok lan festivalde.
Memelerinde her bayrak olan Türk'ü seviyoruz. Şimdi Belçika, Fellaini, Fellaini geçti onu Caner. Fellaini, Caner. Onur Kıvrak.
Ready to sell my soul. Whoa, just another evil rockstar, dating on second-hand porn star.
Quaresma. Nuri Şahin maç sonu açıklama yaptı. Türkiye milli takımını seçtiğim için deli gibi pişmanım diye. Gol mü geliyor? Arda Turan. Simit reklamlarından köşeyi döndü.
Ya!
Dünya yıldızının bu işe bir çözüm bulması lazım ama önce
Hoca çalma, çalma geliyorum hoca. Hoca çalma. Çalma vallahi ya.
ve maç bitti. Ve maç bitiyor.
Berbat bir golle kazandım. Üzgünüm lan vallahi.
Ve maç bitiyor.
Time in spotlight, can't you turn it on? Whoa, just another evil rockstar, dating on second-hand porn star.
Topu alamadık daha ya.
Neyi durduruyoruz? Gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Hiçbir şeyi durduramam şu bir.
Eyvah ya. Orada o.
Hiçbir şeyi durduramam.
Burak Yılmaz bir orta, bir hücum, gol.
İşte bu, şu da iki. Yürüyün çocuklar.
Ne oldu, ne oldu? Ne olduğunu bilmiyoruz ama ne olduğunu Çok iyi pas.
Ya şu pasın güzelliğini bir gör bir. Of.
Vurdu Muslera. Muslera, yine Muslera, yine Muslera, yine Muslera. Muslera. Gerçekten fantastik. Muslera, Muslera.
İnanılmaz. Hadi çocuklar ya. Üçe ne olduğunu bilmiyorum ama bir şey oluyor sanki ya.
Kedi çocuk Muslera. O bir pati, o bir miyav, o bir her şey. Evet, maç başlıyor. Maç başlıyor. Büyük final. Rastarules Merthan Yalçın'a karşı. Merthan Yalçın şu anda benim oynuyorum.
Stell dir vor diesen Tag, er kommt, bist nicht pleite.
Devamlılık gerçekten önemlidir. Lamba mı? Lamba mı? Lamba mı? O kendi kalesine röveşata attı. Kendi kalesine röveşata attı.
Saçma. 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 Karambol. Karambol.
İkiye bir aygır düşüyor bu takımda ve kimsenin
Yok aslında her bir kişiye 3 aygır düşüyor ya.
korkusu yok. Herkes cesur. Bakalım ne olacak? Rastarules şampiyonluğa gidiyor. Koşuyor. İTÜ diye bağırırken insanların kendisini İTÜ ile özdeşleştirmesi gerçekten çok simgesel.
Gol geldi. Gol geldi. Geldi Fellaini.
Ve oldu. İşte bu. Rasta.
Söke söke.
Tribünler ayakta. Herkes ayakta. İşte bu dostluk, kardeşlik hiç bitmesin.
Çok net aldım.
Bu dostluk, bu kardeşlik hiç bitmesin. Gol yemeden aldın.
Gol yemeden şampiyon, gol yemeden şampiyon.
Gol atmadan sonuncu ve bu turnuvanın,
Demek bu ikilinin şampiyonluktaki sebebi mi acaba?
bu ikilinin şampiyonlukla ilgisi yok. Ben Pichie Rich değilim. Ben Pichie Rich'in ikiziyim. Bugün burada hepinizi kandırdım ve bunu başardığım için sözü artık Merthan Yalçın'a bırakma zamanı geldi.
Küçük ama önemli bir kupa. Multiplayer kupasını veriyoruz. Rastarules. Bravo. İTÜ Bahar Şenlikleri FIFA 3.
Kralı benim.
Geleneksel FIFA Çilingir Turnuvası 360'ta sona erdi. Xbox One'da herkese ben koyacağım.
Yeah.